Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sabotajda bir vs dört atacağız arkadaşlar. Bugün yanımda Meçin, Eresko, Majastar ve Livriza var arkadaşlar. bir vs dört bıçak atacağız. Hepiniz videoya hoş geldiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Gelenlere teşekkür ediyorum. Şimdi başlayalım. Tek tek gelin ha. <clears throat> Öyle yok birden üzerime saldırma, böyle Turan taktiği falan. Vururum hepinize. E, sol tık yok bu arada. Allah belanızı vermeye. Zırh almak var, bomba almak yok. <clears throat> Evet. iki kill aldım. Bence gayet güzel. <clears throat> Nasıl ölmedim be? Ay. Beyler hack açmış bir tanesi. <laughs> Yavaş yavaş yavaş. <laughs> Kelebek alacağım, gelin lan. Balta alacağım. <laughs> Yoksa öldüremiyoruz sizlere. bir vs dört fazla oldu ama olsun. Ama bak arkalamak yok arkadaşlar, ayıp yani. Arkalamak yok. Oo, kafanıza kafanıza beyler. Baltanın gücü adına. Sen nasıl ölmedin? Ama bak şimdi. Bence bu maçı ben kazanacağım ya. Oha! Hayır ya. Ama bir dakika, tek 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 tek. <laughs> Ölün artık, ölün. Oha. Kanka öl artık. <laughs> Ya gel buraya. Ama bak. Hocam bak harbiden hile açmışsınız. Bak şu an bahane mahane yok. Gerçekten hile açmışsınız. Bıçaklıyorum, ölmüyorsunuz ya. <clears throat> Oyun bozuk. Ya ne ala ne alaka eğilerek vurmakla? <clears throat> Ha doj doj mu? Tamam o zaman bir dakika karambit alayım.
Ha bak eğilerek dodge atıyorum bak hop. <clears throat> O dur bakayım yol alın lan buradan he. Taktikçi. Hadi yol al buradan Meçin. Ace attım za. Bak bak soltuk yok, soltuk yok. Hadi bakayım. Siz artık zor öldürürsünüz beni beyler. Dokuzlu combo. Meyve bıçağıyla olmuyor. Doğru söylüyorsun. Karambit farkı var hocam. Karambitin hasarı fazla. Oy! Ne oluyor? Hadi canım, on ikili combo yapmıştım ne güzel ya. Kara bile kesmez. <laughs> Abartın abartın beyler bahaneleri. Oy beyler hack açtım galiba. <laughs> O ne lan öyle? <laughs> Ya beyler bence bahane falan bırakalım, oynayamıyorsunuz işte ya. elli kill alabilir miyim acaba? Oha! Benim de bıçağım bozuldu beyler. Normal meyve bıçağı alıyorum. Yo. Nasıl vurdum lan öyle? <coughs> Flick attım. Hadi beni bulana bir lira. Nasıl gördünüz lan beni burada? Hadi bakayım gelin buraya. <laughs> Ben ver. <laughs> Buldu aldım. <laughs> Beyler sesiniz soluğunuz çıkmıyor. Gelin de öldürün bakayım. Bay bay. Tek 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 tek. <clears throat> Tek tek beyler.
Ne yapıyorsun kardeşim orada ha? Hayda hayır. Turan taktiği istemiyorum arkadaşlar. Kill al alamam. Kabul etmiyorum. Kabul etmiyorum. Kabul etmiyorum arkadaşlar. Oha! Üstünden zıpladım. Ya lanet olsun be. Gelin lan buraya, kelebek aldım bu sefer. Beyler bu kadar noob olduğunuzu bilmiyordum ya. Ay daha öldük lan. Oha oha. Durun. Ya ama hayır be. Gelin lan buraya. Hepinizi tek tek öldüreceğim. Hainler. <laughs> Hayır ya. üç oldu meçin beni öldürüyor beyler. Bu ne yapıyor? Bu kafasını niye sallıyor? <clears throat> Ah. Kıldım. Gelin sizi şurada bir sıkıştırayım ya. Ulan yok abi, karambit ya. Çare karambit. Çare gelmez. Ağlamaktan kill alamıyorum. Maalesef Turan taktiği olmuyor, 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 olmuyor. <laughs> Siktir. <laughs> Vursana lan. Biraz sağır olmuş olabilirsiniz arkadaşlar. Karambit farkı moruk. Karambit artı beş beyler. <laughs> Oğlum çıkın lan. Terbiyesizler. <laughs> Artı yedi. Beni, bu, beni yakalayana on milyon T L beyler. <laughs> Yakalayana on milyon T L. Hadi bakayım yola al. Atla bakayım şuradan aşağıya. Hop atladım aşağıya, güzel.
Kaç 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 Beyze kaç Beyze. Hayır ya, nasıl buldunuz? Yakalayamadınız ki ama. <laughs> Hayır. Meçin. <laughs> Gelin gelin Beyze gelin Beyze gelin Beyze gelin Beyze gelin. Gel Beyze gel. <laughs> Yeah, G G. <laughs> Evet, teşekkür ediyorum hem izleyenlere hem katılanlara. Çok güzel bir V S'ydi ama bence karşı stealth oldu. Kendinize iyi bakın, like atmayı unutmayın. Discord'da bekleriz bu arada. Hoşçakalın.